Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Recep-i Şerif'in ibadetleri devam ediyor. Önümüzde çok önemli bir oruç var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men sâme evvele hamisin min Recebe. Kim Recep'in ilk perşembesini oruç tutarsa, yani 18 Ocak Perşembe günü oruçlu olunacak kıymetli kardeşlerim. Kâne hakkan alallâhi en yudhilehul cennete. Allahu Teala Hazretleri o kulunu cennete sokması Allah üzerine bir hak olur. Yani ben bu kulumu mutlaka cennete sokacağım diye vaat ediyor kıymetli kardeşlerim. Perşembeyi mutlaka oruç tutalım. Bir de cuma cumartesi eklersek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men sâme selâsete eyyâmin min kulli şehrin haramin. Haram ayın her birinde kim 3 gün tutarsa el hamise vel cumuate ve sebte, perşembe, cuma, cumartesi. Zaten perşembeyi tutacağız. Cuma ile cumartesiyi de eklersek kıymetli kardeşlerim, keteballahu lehu ibadete tis'amiyeti senetin, 900 sene sıralı geceleri ibadet etmiş, gündüzleri devamlı oruç tutmuş sevabı verilir. Kıymetli kardeşlerim, bu ganimetleri kaçırmayalım. Takva üzere oruçlarımızı günaha bulaşmadan, dedikodudan, gıybetten, iftiradan uzak bir şekilde namahreme bakmadan takva üzere, huzur üzere oruçlarımızı tutarsak bu müjdeleri kazanacağız kıymetli kardeşlerim. Paylaşalım, insanların oruç tutmasına vesile olalım kıymetli kardeşlerim.